Hop. Bak bizim mekana pusmayın da.
Biri mi geldi?
Yo. Neredesin ayol?
Arkana bak hocam. Baktın mı hocam arkana?
Baktım.
Ben de baktım.
Sen baktın peki?
Hı hı. Beni yandan vuracakmışsın gibi geliyor da.
Yandan nasıl vurayım oğlum? Karşına çıkarsam vururum.
Pusuyor mu? Vücut var değil mi? Atıyorum.
Var var. Atabiliyorsan bıçak da var.
Anın.
Atabiliyorsan
Hocam direkt geldim. Atabiliyorsan dedin ya. Ben direkt geldim o yüzden.
Arkana bak.
Bakıyorum. Porn. Hocam lambayı az önce senin kafan zannettim. Futuristic Spaceship.
Belki öyledir.
Çok zor.
Ah lan. Ben vurdum kafa gitmedi be.
Hı hı.
<laughs>
Hocam buradan atalım.
Oğlum.
Merdivene çıkalım mı? Sadece kafamızı göstererek.
Olur.
Gel. Sadece bu kadar bak.
Şöyle mi diyorsun?
Ha.
Hadi sık.
Gidiyor mu?
<laughs> Gitmiyor ki. Biraz daha, biraz daha çık bir.
Tara mı? Tara.
Gitmiyor. Bir dakika, nereye gidiyor? Böyle gidiyor. Dur.
Gitmiyor.
Lan. Ne oldu abi, bu nasıl koşuyor? Bak zıplayıp vururum ama.
Tamam. Zıplayıp mı vuralım? Nasıl yani zıplayıp nasıl vuruyoruz oğlum? Ha böyle. Ben hiç vuramayız böyle.
O 7 mermim kaldı ya, dur dur. Gel hocam gel. Oğlum sana anasını satayım, açıktan gelmeyi ben de biliyorum. Adam koşuyor ya bir de. Hı hı.
Direkt zıpladım hocam ben.
Gel hocam. Oo yeter be kardeş. Karanlıkların arasından simsiyah geliyorum bir de. Gözükmüyor oğlum sen.
Hı hı.
Vallahi gözükmüyor. Ha. Kaçamadım.
Hocam ne yapıyorsun orada?
Kaçamadım. Burnum tıkandı ya.
Hocam aman aman. Aman hocam.
Aman.
Sen de mi hasta?
Yok.
Sen olma hocam. Ben cumartesi kadar iyileşirim. Ben yarın da bir yatayım. Arkana bak.
Lan. Ya bir git be. Öyle arkadaş yeter. Kafana daha kaç kere gondik.
Vurmadın ki hocam. 100 canım.
İşte vuramıyoruz ki.
Çok aklı sıra beni kandıracak.
Hocam.
Kandırdı.
Abi ne bu ya? Lan oğlum kafana gitmiyor mermi ya.
Hocam ben öbür taraftan geliyor zannettim. Buraya zıplayıp buradan geleceğini zannettim.
La yok oğlum, kafana isabet dedim, vurdum ölmedin ya.
Hocam God modu açık.
Allah Allah.
Ama bak vuruyorsun işte. Daha ne istiyorsun?
Anca pushluyorum hocam.
Aynen daha ne istiyorsun hocam ya? Hı.
Hadi bakayım. Sessiz sedasız gel.
Ok. Tarafta değilsin. Onu biliyorum.
Sen de bu tarafta değilsin.
Yo oradayım. Bak bak yürüyüşe bak bak. Neyse gitti. T-Base'in oralarda. City Base'in orada takıl. Hop gir bir daha labirente.
Bak arkana bak arkana.
Bakıyorum sen merak etme. Ananı Ses duydum. Küçük bir ses duydum. Dedim kesin geliyor.
<laughs> Ne oldu?
Geliyor.
Bir de CT base, T base bir şeyler sallıyor bak.
Hocam izliyor.
Ah be gitmedi. Hocam neredesin be?
Hocam ayak sesini de mi duymuyor?
<laughs> Oradaymış. Ben o iki kolsuz.
A'da hocam adam. Oo.
Oh.
Oo. İki vuruşta 190 vurmuşsun hocam. Yeter.
Yeter artık öl yani.
Hocam benim canım 200. Hocam benim canım 150. Ondan hani.
Gel gel gel. Evet, base'den hiç çıkmayan birisi.
Hı hı.
Allah.
Hı hı.
<laughs> Ulan var ya. Dedim gene mi aynı yere pustu? Ne yapıyorsun hocam orada?
Seni.
Allah. Oğlum atlayamadım aşağıya.
Hı hı.
Eşek gibi kaldık orada.
Hı hı.
Hı hı.
Benim çok sinir bozucu bir şey değil mi? Hı hı.
Hı hı. Gel gel bir daha da öttüreyim seni orada.
Bitti. Aykut abi şey dedi ya. Peki.
Lan. Oğlum sıkamadım. Ya yürü git ya. Gel buraya gel.
Paraşütü görüyor musun?
Yok.
Nasıl görüyorsun? Bak bak. Hareketlere bak bak. Tek yedi hack dedi. Konuş artık.
Gel artık.
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Oğlum ayak sesi yapıyorum, duy artık.
Be.
I'm looking for.
Oo.
Zıplıyorum hocam, gördün mü?
Oha ya arkadaş, görmüyorum bile beni.
Hocam XANTARES peek mi atsam dedim ki içimden.
Böyle XANTARES pik değil ki, sen duruyorsun orada. Ben atıyorum piki, ben ölüyorum.
Bilmiyorum. Atma.
Ulan gözüküyor muydu kafa burada?
Yok. Yani ayaktayken gözüküyordu. Ben rastgele vurdum.
Tamam. İtiraf etti, yok dedi. <laughs> Hileci itiraf etti.
Evet. Aklı sıra oyun yapıyor. Amına. Hocam çıksak mı?
Sen bilirsin.
Abim gelir şimdi.
Gel son kez bir kere ortaya gel.
Tamam. En yukarı mı?
He. Jailbreak vs yapalım. Oha.